üç basamaklı beş A B sayısı. Hemen bunu çözümleyelim. beş yüz artı on A artı B şeklinde çözümleriz. iki basamaklı B A, iki basamaklı bir sayı olduğundan on B artı A diye yazarız bunu. yirmi iki katından, o zaman bunun yirmi iki katını alacağız. on dört fazladır. on dört de ekleyince artık buna eşit olacak. Bunu dağıttığımızda iki yüz yirmi B artı yirmi iki A artı on dört olacak. Zaten sol taraf aynı. Şöyle yapalım. Bilinenden bilinmeyenden yapalım. Bunları bu tarafa gönderelim. iki yüz yirmi B vardı. Eksi B olarak geleceğinden iki yüz on dokuz B olacak. Artı on A da eksi on A olarak geleceğinden on iki A yapacak. on dördü de karşı tarafa gönderirsek beş yüzden on dört çıktı. dört yüz seksen altı. Buradan sonra B'ye iki verirsem, B'ye iki verdiğimde ne oluyor burası? dört yüz otuz sekiz. dört yüz seksen altıdan dört yüz otuz sekiz çıkarsa burası ne yapar? kırk sekiz. Eşittir. Bu tarafta ne kaldı? on iki A. A'nın da buradan kaç olması lazım? dört. B'ye iki, A'ya dört verince bu eşitlik sağlanıyor. Bunların toplamını soruyor bize altı.